Moralin bozuk mu? Canın sıkkın mı? İçin mi patlıyor? Tansiyonun tavan mı yapıyor? Moral bulmanın bir yolu var diyor Allah'ın Resulü. İki, garibanlık mı? Rızkın da bir yolu var. Üç, Allah'ın destek vermesinde bir yolu var. Hepsinin yolu tek. Buyuruyor ki Allah'a bol zikirle, Allah'cığım bol sadaka verirseniz şu iki nesneye üç ödeme vardır. Türzeku bol bol rızıklandırılırsınız tünsaru Allah'tan ciddi yardım alırsınız ve tücbaru moraliniz düzelir. Ah, oh, vallahi çok mutluyum ya. İçim çok rahat Allah'a şükürler olsun. İçim okyanus gibi kardeş. İçinizin rahatlığı doya doya zikretmeye bağlı, bol bol sadaka vermeye bağlı. Ne müzik sesi, ne su sesi, ne kuş sesi, ne sessiz bir orman, ne bir dalga sesi. Bunlardan gavur da pay alıyor ama mutlu arkadaşlar. Zikir ve bol bol sadakayla moral bulun, yardım